Benim laosur. Ne diyorum anlasana? Ya sen öyle değil mi? Beni seviyorlar. Kim o senin o mevzini? O da bana sevdi. Bir hastanede konuştum. Aslında iyiyim gerçekten. Çapraz yatıyorum yatakta. Canım ne isterse onu yapıyorum. Damla bir bakar mısın? <laughs> Yemin ederim geri zekalı çocuk. Gece bahçede onları gördüm. Kimleri? Alkalkı kızlar. Siyahı. Bana koydun topunuzu lan. <laughs> ben seni çok seviyorum. Aşkım o heriften hiç hoşlanmadı. Kim o takip etmişsin? Bana ne ya siktirtme belasını. Allah Allah ya. Şu diğer bakar içinde sevdiğim var bir tane. Çal, keket çal. Son akın akın falan. gelmiş sana. Evet. Hey, Söyle, söyle. çocuk seni seviyorum. saçmalama ya cin falan yok Bana Saçında kene var topla topla kene var <laughs> Canım ben ayrılmak istiyorum artık ya Bence birbirimize bir şans daha verebiliriz Senin Allah belanı versin ya Cocumuyor ama Cocumuyormuş Cocu bak, nasıl komik değil mi? Aa, bize de neden beko kullanmaz abi? Niye kanka? Çünkü beko bir dünya marketi. Sesim duyuluyor mu? Evet. Duygularım hiç mı? Kusura bakmayın. <laughs> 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 Ve ona dedim ki sen miydin, Ozin haber. Kaç yaşındasın sen? 33. Ha. dal yere. Böyle mi sorulur? Amına kodum Allah sizleri. Kendini sevdirmeye çalışıyor amına amına kodum kaşarlar. Ananızı çıkacağım siz. Yani iyi itiraf edecek Kürdesan'ım. tatile gidemiyor musunuz? Çok mu fakirsiniz? Bize ne amına koyayım. Aşkım çok içime ne olur. Yani biliyorsun aklım sende kalıyor sonra. Yani ne alakası var kıskançlıkla? Aa sensin salak. Ha, Ne yapayım? Oturayım mı? Ne Oturayım mı? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne Nazlı evet. Baksana evet. <laughs> Seninle bir o yana Bir bu yana Kalmadı hiç Kaç <laughs> Ziya Cem seni sordu Profetrol Biden'ınız yok mu? Çok mu fakirsiniz? Android'e gelmedi mi? Bize ne amına koyayım? Abi kaynana ne yaptın bize? Kapa kapıyı roman oynuyoruz be ya. Ya uyuma Ne yapardık mesela? Sen burada olsaydın mesela. ne yapardık? Adil birader cocu mu ya? Cocu mu ya? Ne oluyor amına <laughs> koyayım? Pardon. Cocumuyor ama dizisinde siz mi oynuyorsunuz acaba? Ben epeydir işsizim ya. Yani. Oha, jazmış birmiş. Hello Ali Hadi çek. Ya bu ne? 2 3 Yapsana lan.